Köpek mezarın içinden gelen sesi duyup kazmaya başladı. Sonrasında öyle bir şey oldu ki kulaklarınıza inanamayacaksınız. Videoya geçmeden önce beni takip edip videoyu beğenip yorumlara köpek yazan herkese sürprizim var. Gece hep birlikte yatmaya gittiler. Bebekleri de dahil. Bebekleri farklı odada olduğu için bir şekilde bir kokuyla uyandılar. Bir baktılar ki ev yanıyor. Hemen kendilerini dışarıya attılar. Köpek de dışarıya çıktı hep birlikte. Fakat çocukları orada ölmüştü. Çocuklarının çok sevdiği bir tane dağa gömdüler. Her ne kadar üzülseler de ellerinden gelecek bir şey yoktu. Köpek hiçbir şekilde mezarın başından ayrılmıyor. Sadece çok üzülüyordu ve ağlıyordu. Adam ve kadın evlerine döndüler. Köpek hiçbir şekilde dönmedi. Fakat köpek bir anda ayağa kalkarak evlerine doğru koşmaya gitti. Ben adamlara havladı. Köpek çok sinirliydi. Sağa sola her tarafa havlıyordu. Artık adam ne oluyor deyip çıktı ve köpeğin oraya gitti. Köpek bir şekilde paçasından tutuyor ve bir iki metre daha doğru koşuyor. Sanki beni takip et dercesine. Adam bunu anladı ve köpeğin peşinden gitti. Köpek